Hah geliyorlar.
Geldiler geldiler.
Bravo! Bravo! Bravo!
Ay ne kadar güzel olmuş değil mi ya?
Güzel.
Ay ne güzel olmuş.
Ay, ay çok güzel olmuş. Çiçeği falan. Ay ay ay. Ay gelinliği ne kadar güzel. Ah canım.
Bravo.
Ay çok güzel.
Bu ne güzellik böyle Selin'ciğim.
Çok güzel olmuşsun.
Ya, teşekkür ederim Ayla ablacığım.
Damadın hakkını da yemeyin ama. Baksanıza ne kadar yakışıklı.
Yok baba vallahi afaganlar bastı vallahi.
Aşk olsun ya.
Nikah memuru nerede?
Yolda yolda ben konuştum, tamam geliyor.
Maşallah bizden başka her şeyle çok ilgilisin bugün Ali.
O ne demek ya? Aşk olsun Pınar yani.
Geç bakalım geç.
Geçelim mi?
Hadi hadi yerleşin, ayakta kaldınız hadi. Ne haber bizim sülale?
İyiyiz Hüsnü, iyiyiz.
İyiyiz babacığım, iyiyiz.
Tunç nerede? Size değil miydi?
İşi varmış, gelecek birazdan, gelecek.
Ayakkabının altına isim yazalım mı?
Aa kaldı mı o adet ya?
Delirdin herhalde.
Ey, hadi gidelim bari.
Kaldı tabii ya. Selin'cim ayakkabıyı rica edebilir miyiz?
Ay yok yok. Ben evde hallettim o işi. Hepinizin ismini yazdım büyük büyük harflerle.
Ha, iyi, iyi, iyi.
Beni de yazsaydın.
Ya o ne demek öyle mazlum ya?
Madem sen gittin, ben de bulurum birini, evlenirim artık.
Ay hiç
Abicim sen hiç kaşınmasan mı? Hazır Mesut abi de bir şey demiyor bak. Mantıklı.
Çocuklar Engin sizinle değil miydi?